Nerede Yârânım? Mehmet Akif'in Dostları ve Dostluk Anlayışı. Beşir Ayvazoğlu, Araştırmacı yazar. Nerede yaranım diyorken ben bülent avaz ile, nerede yaranım diyor vadi, beyaban, kühsar. Mehmet Akif dost seçerken son derece titizdi. Herkesle dostluk kurmaz, fakat dost olabileceği insanları ilk bakışta anlar ve onlara bütün kalbiyle bağlanırdı. Dost bildiklerinin yaşları, sosyal statüleri, dünya görüşleri, yaşama tarzları değil, içleriyle dışlarının bir olması önemliydi. Mizaçları ve yaşama tarzları birbirinden çok farklı olan Babanzade Ahmet Naim Bey de can dostuydu, Neyzen Tevfik de. Ferit Kam da yâri canıydı, Süleyman Nazif de. Onlarla geçirdiği anları hayatının en mutlu anları olarak görür, asla unutmazdı. Mithat Cemal Kuntay, Akif'in dostlarına duyduğu büyük sevgiyi anlatırken, sevmek kelimesinin noksansız mefhumla seviyordu ifadesini kullanır ve şöyle devam eder. Öldüğü zaman, düştüğü zaman, dünya aleyhine döndüğü zaman, yanında olmadığı vakit ve sevmeyenlerin yanında bulunsa bile, dostunun aleyhinde bulunana karşı bazen onu müdafaa etmek faziletinden bile mahrum görünmeye katlanıyordu. Müdafaa edip de karşısındakini fazla aleyhtarlığa sevk etmesin diye. Menfaatinizi, ailenizi, sırrınızı, mukaddesatınızı ona emanet edebilirdiniz. Akif'in dostluk anlayışı hakkında aynı yazarın bazı şaşırtıcı tespitleri de vardır. Mesela, yüzünün tek güzel çizgisini yakaladığı adamı Akif onunla görüşmeyerek kendi kendine severdi. Hayali bozulmasın diye onunla tanışmak istemezdi gibi bir hali vardı der. Eşref Edip de sevdiğini candan severdi. Sevdiği bir arkadaşı için her şeyini fedadan çekinmezdi. Arkadaşlarına karşı gösterdiği fedakarlığın, samimiyetin derecesine bütün onu sevenler ve tanıyanlar hayrandır diyor. Akif'in tanışmadığı, belki de hiç karşılaşmadığı halde gıyaben dost bildiklerinin bulunduğunu da Mithat Cemal'den öğreniyoruz. Sivas Valiliği sırasında maaşını yoksullara dağıtan Reşit Akif Paşa, Mısır Hidiv ailesinin bir vakıf işinde teklif ettiği servet değerindeki rüşveti kabul etmeyen Mısır kadısı Yahya Efendi, Gazi Osman Paşa, Abdülhamit devrinde sarıklılar arasında temiz kalmayı başaran Sahip Molla ve aynı devirde padişaha kafa tutabilen Tunuslu Hayrettin Paşa bunlardandı. Özellikle devletlularla aralarına belirli bir mesafe koyarak bağımsızlıklarını korumayı başaran ilim ve irfan sahiplerini tanısın veya tanımasın can dostları olarak bilen ve müdahane-i alimanı çürümüşlüğün en önemli tezahürlerinden biri olarak gören Akif, bu fikrini Hüsam Efendi Hoca isimli manzumesinde anlatmıştı.
Halk arasında Hüsam Efendi Hoca diye bilinen Hoca Hüsamettin Recep Efendi, 1770-1864 yılları arasında yaşamış gerçek bir şahsiyettir. Kendisiyle görüşmek isteyen Sultan Abdülmecid'in ısrarlı davetlerini her seferinde özür dileyerek geri çevirdiği söylenir. Ne var ki bir gün bir iş yüzünden Beşiktaş taraflarına gitmek zorunda kalır. Saray erkanından birileri onu görünce hemen padişahı haberdar ederler. Aman çağırın gelsin der padişah. Hüsam Efendi Hoca dönüşte henüz Dolmabahçe'ye varmıştır ki görevliler yetişir. Efendimizin çok selamı var, sizinle görüşmek istiyor. Saray işte şuracıkta, 4 adımlık yer, rica ederiz dönün gidelim derler. Hüsam Efendi Hoca'nın cevabı çok anlamlıdır. Bu cevabı Akif söz konusu manzumesinde kendi üslubuna şöyle aktarır. Ben 55 senedir teptiğim yegane yolun henüz sonundan uzakken tükendi gitti ömür. Tutup da bir geri döndüm mü yandığım gündür. Akif'in bu şiirde en veciz ifadesini bulan ahlakını bilenler, mesela Fatin Gökmen ve Mithat Cemal, onun Abbas Halim Paşa ile samimi dostluğunu önceleri yadırgamış, servet faziletin kanseridir. Mısırlılar insanlara servetlerinin tepesinden bakarlar, aksırıkları kanundur, öksürükleri ayet gibi sözler söylemişlerdir. Paşayla servetinden ötürü değil, güzel ahlakını, yaşayış tarzını, dünyaya bakışını, İslam ve medeniyet anlayışını beğendiği için dost olan Akif, ne kadar yanlış düşündüklerini görmeleri için arkadaşlarını zaman zaman paşaya götürürdü. Nitekim Fatin Hoca, Akif ne zaman olsa bir Abbas Halim bulur fakat ben bir Akif bulamam. Akif benim için bir talihtir diyen paşanın şaire karşı minnettarlık hisleriyle dolu olduğunu fark edince, senin paşam benim zenginler hakkındaki hükmümü bozdu itirafında bulunmuştur. Mithat Cemal de bir gün birlikte Abbas Halim Paşa'nın köşküne giderlerken Akif'in yüzünü kaybedeceğinden endişe etmiş fakat sahte bir tevazuyla değil, son derece tabii tavırlarla karşılanınca hayretler içinde kalmıştı. İki dost insanları müsavi yapan mütekabil şakalarla konuşuyorlardı. Akif fırtınalar kaptanıydı. Hani bir gün Adalar Denizi'nde sandalla gezinirlerken fırtına çıkınca Akif küreklere nasıl asılmış, boğulmaktan nasıl kurtulmuşlardı? Ve hani bunun üzerine kaptanlık payesi ona nasıl tevcih edilmişti? Akif de prensin metanetine rağmen biraz korktuğunu ispat ediyordu. Akif'in Abbas Halim Paşa ile dostluğu bir ezelden aşinalıktı, birbirlerini çok iyi anlar ve çok iyi anlaşırlardı. Zevkleri, dünya görüşleri, hayata bakış tarzları birdi. Aralarındaki tek fark Akif fakir bir şairdi. Her türlü maddi alakadan soyunmuş sevgiyi Akif'te bulan Abbas Halim Paşa ise Karun gibi zengin bir prens.
Birbirlerini çok iyi anlamış ve sevmişlerdi. Avrupa'yı içinde yaşayarak tanımış ve İslam'ı en üst seviyede idrak etmiş bir entelektüel, büyük hayırsever ve samimi bir Müslüman olan Paşa, Akif'le baş başa kaldığı zamanlar fikirlerini anlatmaya başlardı. Anlattıkça coşar, coştukça inceleşir ve derinleşirdi. Bilirdi ki dilini Akif'ten başkası anlayamaz. Söz konusu olan dostluksa Akif için Nur Osmaniye'de mütevazı bir aşçı dükkanı işleten kebapçı Kamil'le Prens Abbas Halim Paşa arasında bir fark yoktu. İkisini de aynı samimiyetle severdi. Kebapçı Kamil'i dükkanındaki havaya tam hakim olduğu, kendinden ve yaptığı işin kalitesinden emin olan bütün adamlar gibi emir almaktan haz etmediği, temizliği, dürüstlüğü ve rüştiye derecesini geçmeyen tahsiline rağmen insanlığın ve ahlakın bütün inceliklerini kazanabildiği için çok sevmiş ve takdir etmiş, amansız bir hastalığa yakalanarak gencecik yaşında vefat eden bu dostunun ardından mersiye kıvamında bir de yazı yazmıştı. En yakın dostlarından biri olan Fuat Şemsi Bey ile ilmine ve ahlakına hayran olduğu Fatin Hoca tarafından Kebapçı Kamil'in dükkanında tanıştırılmış ve tanıştırıldığı gün, o tarihte Darül Muallimin müdür muavini olan bu nevi şahsına münhasır adamla aralarında 2-3 saatlik görüşmenin ardından sarsılmaz bir dostluk kurulmuştu. Fuat Şemsi Bey, dostlarının kusurlarını yüzlerine karşı hiç çekinmeden söyleyen bir adamdı. Akif, karakter bakımından kendisine benzeyen, yani eğilip bükülmek bilmeyen Fuat Şemsi Bey'in ahlakını hayranlık ölçüsünde beğenirdi ve en güzel eserini Asım'ı ona ithaf etmişti. Fuat Şemsi Bey'in Hasan Basri Çantay'a yazdığı bir mektuptaki şu cümlesinden de adam kelimesinin özel bir vurguyla telaffuz ettiği zaman Akif'in lügatinde ne manaya geldiğini öğreniyoruz. Sizden bahsederken kaşları çatılır, dudaklarını uzatır, "O adamdır, adamdır canım, adamdır" derdi. Bu teşdidi hayatında bilmem kaç kişi için verebilirdi. Akif, iyi gün dostu herifler ve yardakçı güruh dediği dalkavuk tabiatlı adamlardan nefret eder, onlardan ne kadar mümkünse uzak durur, dostluk edeceklerinde her şeyden önce adamlık arardı. Arkadaşlarından birinin oğlu olduğunu tahmin ettiğimiz Nevruz'a nasihat niteliği taşıyan bir kıtasındaki şu mısra, Akif'in ahlak anlayışı hakkında önemli bir ipucu vermektedir. Özü sağlam, sözü sağlam adam ol, ırkına çek. Akif'in dostlarına daha yakın olmak için sık sık ev değiştirdiği bilinir. Son derece mütevazı bir hayat yaşadığı için taşınmak onun için hiç de zor değildi. Yerleşmek için asıl tercihi Heybeliada veya Üsküdar taraflarıydı.
Heybeli'de oturmak ki onun için ada demek Heybeli demekti, Abbas Halim Paşa'ya, Beylerbeyi veya Çengelköy'ünde oturmak Hüseyin Kazım Kadri, Ferit Kam ve Fatin Gökmen'e, Çamlıca'da oturmak da Şerif Muhittin Targan'a kendi tabiriyle yari canlarına yakın olmak demekti. Son derece fedakardı. Dostlarından biri ölünce çocuklarına kendi evlatları gibi bakmıştı. Çünkü Baytar Mektebi'nde okurken sözleşmişlerdi. Kim önce ölürse onun çocuklarına diğeri kol kanat gerecekti. Mithat Cemal bu sözleşmenin sonucunu şöyle anlatır. Bir cuma Akif'in evinde 8 çocuk buldum. Teker teker çok sevimli olan çocuklar bir araya gelince ne manzara alırlar malumdur. Evde 8 kişilik bir kıyamet kopuyordu. Çocuklardan birinin yanağını hıncımdan çimdikler gibi sıkarak Akif'e sordum. Kim bu yavrular? Akif cevap vermedi. Odaya girince bu üç ızdırabını, bu misafir çocukları Akif'e takılarak tebrik ettim. Akif'in yüzü değişti. Misafir çocukları değil, benim çocuklarım dedi. 3-5 haftada 3 çocuğu nasıl olurdu? Hasan Efendi öldü de dedi ve bu çocuklar kim evvel ölürse hayatta olanın bakacağı çocuklardı. Rahmetli Hasan Efendi'nin çocukları. Fakat Akif bu çocuklardan daha güzeldi. Mektepte verdiği sözü hala unutmayan bir çocuk. Akif geniş bir dost çevresine sahipti. Eşref Edip'in eserinde onun yakın dostları tek tek ele alınmıştır. Boşnak Ali Şevki Hoca, Said Halim Paşa, Abbas Halim Paşa, Ahmet Naim Baban, Ferit Kam, Hüseyin Kazım Kadri, Fatin Gökmen, Süleyman Nazif, Neyzen Tevfik Fuat Şemsi İnan, Hafız Asım Şakir, Mithat Cemal Kuntay gibi isimleri hatırlatırsam, bu dost çevresinin yüksek kalitesi hakkında sarih bir fikir vermiş olurum. Akif'le bu dostları bir araya geldikleri zaman neler konuştuklarını tahmin etmek zor değildir. Serapa zarafet ve letafet olan bu arifane sohbetler son derece zekiceydi ve nükteler birbiri ardınca şimşek gibi çakardı. Serapa zarafet ve letafet ifadesi Süleyman Nazif tarafından Safahat'ın 6. kitabı olan Asım hakkında kullanılmıştır. Asım, Hocazade'nin yani Akif'in baba dostu Köse İmam'la yaptığı uzun ve renkli bir sohbettir. Onun dost meclislerindeki sohbetlerinin kalitesi hakkında fikir edinmek için bu eserin okunması gerekir. Köse İmam'ın Boşnak Ali Şevki Hoca örnek alınarak çizilmiş hayali bir karakter olduğu unutulmadan. Şu hususu da mutlaka vurgulamak gerektiğini düşünüyorum. Akif'le dostları arasında teklif tekellüf yoktu. Beylerbeyi'nde oturduğu sırada bir gün genç dostu Asım Şakir'le birlikte çıkmak üzeredirler ki Hüseyin Kazım Kadri Bey, Fatin Gökmen'le birlikte ziyaretine gelir. Çaresiz bahçesinde bir süre oturur çay içerler. Biraz sonra Akif, "Kusura bakmayın beyler" der, "bizim bir randevumuz var, siz istirahat edin çay için sonra da gidersiniz." Bu hadiseyi yıllar önce bana anlatan Asım Şakir, ertesi gün özür dilemeye gittiği Hüseyin Kazım Bey'in kendisine şöyle dediğini söylemişti.
Niye? Randevu vermiş, gitmese ayıplardım. Benim tabii karşılayacağımı biliyordu. Şimdi ben seni ayıpladım. Akif, randevularına tam vaktinden gitmeyi ahlaki bir vecibe bilir, kendisi de dostlarından aynı hassasiyeti beklerdi. Çok sevdiği dostlarından biri olan astronomi bilgini Fatin Hoca'nın anlattığı bir hadise, Akif'i anlamak bakımından son derece önemlidir. Ben Vani köyünde oturuyordum. Kendisi de Beylerbeyi'nde. Bir gün öğle yemeğini bende yemeyi kararlaştırmıştık. Öğlenden bir saat evvel bana gelecekti. O gün öyle boranlı yağmurlu bir gün oldu ki her taraf sel kesildi. Merhum yürümeyi severdi. Havanın bu haline karadan gelemeyeceğini tabii gördüm. Beklediğim vapurdan çıkmadı. Diğer vapur 1,5 saat sonra gelecekti. Yakın komşulardan birine gittim. Vapur gelmeden döneceğimi de hizmetçiye söyledim. Yağmur devam ediyordu. Vaktinde evime döndüm. Bir de ne işiteyim? Bu arada sırılsıklam bir halde gelmiş, beni evde bulamayınca hizmetçi ne kadar ısrar ettiyse de durmamış, selam söyle demiş, o yağmurda dönmüş gitmiş. Ertesi gün kendisini gördüm. Vaziyeti anlatarak özür dilemek istedim, dinlemedi. Bir söz ya ölüm veya ona yakın bir felaketle yerine getirilmezse mazur görülebilir dedi. Benimle tam 6 ay dargın kaldı. Akif'in Mısır'a yerleştikten sonra hastalanıp ülkesine dönünceye kadar yakın dostlarından Abbas Halim Paşa dışında hiçbiriyle görüşmemişti. Yıllar önce Arapçadan tercüme ettiği bir şiirdeki feryadı onun feryadı olarak okumak mümkündür. Kendi feryadımdır ancak ses veren feryadıma. Kimseler yok, aşinadan büsbütün hali diyar. Nerede yaranım diyorken ben bülent avaz ile, nerede yaranım diyor vadi beyaban kühsar. Akif'in kendini dünyada fazlalık gibi hissetmeye başlaması, can dostlarından bazılarının ölüm haberlerini aldıktan sonradır. Önce Süleyman Nazif'in, 7 yıl sonra da kısa aralıklarla Hacı Baba dediği Ahmet Naim Baban ve Hüseyin Kazım Kadri Beylerin ölüm haberlerini aldı. Naim'in vefat haberi üzerime dağ gibi yıkıldı sözü aslında bütün kayıplardan duyduğu derin üzüntü ve çöküntüyü ifade etmektedir. Aynı yılın sonlarında Abbas Halim Paşa'nın ölümü ise onun için bir çeşit kıyametti. Aziz dostunun öleceğini anladığında ve ölümünden sonra neler hissettiğini kendi ölüm döşeğinde Eşref Edip'e anlatmıştır. O gün gündüz vakti ziyaret ettiği paşayı konuşamayacak halde bulmuş, gece geç vakte kadar yanında kalmıştı. Derin bir üzüntü içindeydi. Bütün gece bir damla uykunun girmediği gözlerini bir noktaya dikip birlikte geçirdikleri geçmiş güzel günleri düşündü. Zifiri karanlık olduğu halde o işte karşısındaydı. Apaydınlık yüzünün bütün hatlarını seçiyor, hatta sesini bile işitiyordu.
Kah Heybeli'deki köşkün sakin ve samimi odasında karşı karşıya oturmuş konuşuyorlardı, kah Çam Limanı'nın durgun sularında sandalla dolaşarak balık tutuyorlardı. Kah çamların serin gölgelerinde Marmara'nın ufuklarını, kah Hilvan'daki köşkün zehebiyesinde oturmuş mübarek Nil'in yüzyıllardan beri akıp duran bulanık sularını seyrediyorlardı. Gün ağarırken kapı çalınınca kötü haberin geldiğini anlayıp dehşet içinde yerinden fırlayan Akif, köşkü bir ölüm sessizliği içinde bulmuştu. Sanki kimse nefes almıyordu. Herkes donup kalmıştı. Nedimesi yatağında yüzü daha da nurlanmış bir halde sessizce yatan paşanın yanında gözyaşı döküyordu. Akif oracığa çöküp kaldı. Neden sonra ihtiyar Nedime'nin işaretle gösterdiği Kur'an'ı alıp paşanın ölüm döşeğinde başladığı ancak 15 cüz okuyabildiği hatmi birkaç saat içinde tamamladı. Bir türlü ağlayamıyordu. Sonunda dayanamadı, paşanın boynuna sarıldı. "Canan, niçin gittin?" dedikten sonra kendini bıraktı, ağladı, ağladı. Sadece Mısır değil, sanki bütün dünya boşalmış, yapayalnız kalmıştı. Dudaklarının ucunda birden bir kıta belirdi. Hepsi göçmüş, hani yoldaşlarının hiçbiri yok. Sen mi kaldın yalnız kafileden böyle uzak? Postu sermekse meramın yola, serdirmezler. Hadi gölgenle beraber silinip gitmene bak.